Şimdi bugün, şimdi bu sefer de erkeklerin bildiği, kadınların bilmediği kelimeleri çekiyoruz.
Bugün
Bakalım kaç tanesini bileceğim.
Trivela.
Trivela. Triden yola çıktık. Üçlü bir şey de. Üçlük mü? Basketboldaki ne bileyim.
Yaklaştı.
Yaklaştın değil mi? Bak. Üçlük gibi bir şey.
Attım hafızaya.
Basket pardon, Trivela oldu.
Beyin bedava.
El Clasico.
Takım.
Nerenin takımı? Bunu da bil.
El Salvador. <laughs>
Hayır canım, biraz düzgün at bari. Tamam, tutturdun takım ama nerenin takımı?
Portekiz. İspanya. Ya biliyorum.
Bilmediğim şey yok. Doğru.
A F K.
<laughs> A S P'yi biliyorum ben. Bunu bilemedim.
Aman diyeyim.
Bunu bilmiyorum.
Aman. M S N. M nokta S nokta N nokta.
M S N işte.
Tamam, M S.
Mesajlaşma yeri.
Sen var ya.
Bence bu doğruydu.
Sen her şeyi biliyor musun? Aynen.
Oldum.
Balandor.
Olduklarını biliyorum.
Balandor.
Balandor. Onu, onu hiç ilk defa duyuyorum.
Tahmin et bak, Balondor.
Balandor.
Çağrışım yapsın.
Kapı Kapadokya'daki balonu <laughs> kullananlar gibi düşündüm ya.
Aydınla. Evet. Serie A.
Seri A. Mercedes Seri A. A serisi gibi düşündüm.
Ne deli? İki buçuk üst. Bunlar sıyırdı John Kent.
Sakin olun çocuklar.
İki buçuk üst.
İki buçuk üst. Motor. <laughs> Motor gibi düşündüm.
Evet, vergi dilimi. Ben Ebu Cehil gibi kaldım anasını yanında kör cüheyla, cahil. Ama karım genel kültürde var, bu sporu yapıyor.
Dalga geçmiyorsun değil mi?
Hayır. Yorumlara yazsınlar bilenler.
Ama yorumlarda gerçekleri öğreneceğiz.